Belli ki yarın beylerin yanında o afra tafrasından eser kalmayacak.
Önce babamdan tokat yiyecek, sonra da benden. Yerlerde süründüğünü göreceğim Ertuğrul. Rezil rusva olduğunu, yutamayacağın lokmanın seni nasıl nefessiz koyduğunu göreceğim.
Destur var mıdır beyim?
Gel Batuhan, gel. Gel hele. Nicedir benim emrimde çalışırsın. Bütün ömrünü bana adadığını bilirim.
Ömrüm sana kurban olsun beyim.
Benim için sadakatin ne kadar önemli olduğunu bilirsin. Vakti geldiğinde bu sadakatinin karşılığını da alacağını elbette bilirsin. Öyle itibarla, altınla değil. Sana kardeşim Aslıhan'ı vereceğim. Vereceğim ki benim için kardeşten de öte olduğunu bilesin. Ne oldu Batuhan? Sevinmedin mi? Nicedir kardeşimde gönlün olduğunu görmediğimi mi sanırsın?
Estağfurullah beyim. Benim ne haddim?
De hele de. Ne düşünürsün? Hı?
Bilesiniz ki beni bu cihanın en mutlu adamı ettiniz beyim. Ne makamda, ne altında gözümüz vardır.
Bu eşkıya Kara Kongolos'u bulasın. Ona mühim bir iş vereceğimi söyleyesin. Bu altını da ona ver ki işin ciddiyetini anlasın. Yarın benimle Issız Tepe'de buluşsun.
Emredersin beyim.
Batuhan, yarın güneş bizim için doğacak.